Zuzu kitapları çok seven, hayal gücü geniş bir kızdı. O gün en sevdiği köşeye oturmuş yeni bir kitap okuyordu. Kitabın adı Kayıp Krallık Macerası idi. Hikaye, cesur bir kahramanın büyülü bir dünyada kaybolan ışık kristalini bulma macerasını anlatıyordu. Zuzu, sayfaları çevirirken kendini hikayeye tamamen kaptırmıştı. Bir anda sayfaların arasından gelen hafif bir ışık fark etti. Gözlerini ovuşturdu ama ışık hala oradaydı. Zuzu elini kitaba doğru uzattığında birdenbire her şey değişti. Kendini başka bir dünyada kitabın içinde bulmuştu. Bu, bu imkansız, dedi Zuzu çevresine bakarak. Etrafı parlak çiçekler, devasa ağaçlar ve gökyüzünde süzülen renkli kuşlarla doluydu. Ama bu güzel manzarayı bozan bir şey vardı. Gökyüzünde gri bir bulut kümesi krallığın ışığını yavaş yavaş emiyordu. Tam o sırada yaşlı bir baykuş ağacın dalından Zuzu'ya seslendi. Hoş geldin cesur kahraman. Kristal çalındı ve krallık karanlığa mahkum. Onu yalnızca sen geri getirebilirsin. Zuzu şaşkındı ama bir yandan da heyecanlıydı. Kitabın kahramanı o olmuştu. Ama ben sadece bir okuyucuyum, dedi utangaç bir şekilde. Baykuş gülümsedi. Herkes bir kahraman olabilir Zuzu. Şimdi cesaretini topla, zamanımız daralıyor. Zuzu, baykuşun verdiği haritayı aldı ve yola koyuldu. Yol boyunca devasa mantarlar arasında zıpladı, konuşan bir dereyle arkadaş oldu ve dans eden yıldızlardan yol tarifi aldı. Her engel onu biraz daha cesur ve kararlı yapıyordu. Sonunda karanlık bir mağaraya ulaştı. Kristal, mağaranın en derin köşesindeydi ve onu kötü bir gölge koruyordu. Zuzu derin bir nefes aldı ve gölgeye doğru ilerledi. Korkmuyorum, diye bağırdı. Kalbindeki cesaret gölgeyi yenmek için yeterliydi. Gölge geri çekildi ve kristal parlamaya başladı. Zuzu kristali alıp gökyüzüne kaldırdı. Bir anda tüm dünya ışıkla doldu. Krallık yeniden eski haline kavuşmuştu. Baykuş tekrar ortaya çıktı. Aferin kahraman, artık dönebilirsin. Zuzu gözlerini kapadı ve bir anda yine kendi odasındaydı. Kitap kucağındaydı ama bu sefer kapak farklıydı. Zuzu, Kayıp Krallık Kahramanı yazıyordu. Zuzu gülümseyerek kitabı kucağına aldı. Bu en güzel maceram oldu diye mırıldandı ve yeni bir kitap okumak için sabırsızlanmaya başladı. Daha fazlası için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.